Herkese merhaba sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün LGS 2025 için başlatmış olduğumuz serimizin 3. bölümü ile sizlerin karşısındayız sevgili arkadaşlar. Bugün çarpanlar ve katlar konusuna ait en önemli alt kazanımlardan biri olan asal çarpanlarına ayırma konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz. İki tane temel yöntem ve kuralımız var. Bence önemli. Mantığını anladığınız zaman EBOB ve EKOK için de bizim açımızdan temel oluşturan en önemli kazanımlardan biridir sevgili arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden ne diyoruz? Gelsin sorular. Şimdi arkadaşlarım ilk anlatacağımız konu ve başlığımız asal çarpan algoritması bölen listesi. İlk yöntemimiz bu. Asal çarpanlarını ayırırken kullandığımız en temel yöntemlerden biri asal çarpan algoritması. Şimdi nasıl olduğu ile ilgili bir anlatacağım ama önce mini bir tanımımız var. Bir okuyalım. Bir doğal sayıyı asal çarpan algoritması ile asal sayı çarpanlarını bulabiliriz. Sayının yanına bir çizgi çekerek normal bölme işlemi gibi asal bölenleri bulunabilir. Arkadaşlar şimdi bir örneğimiz var, 36 sayısı var. Bunun nasıl olduğunu biraz daha detaylandıracağım. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken şu. 36 sayısını yazıyorsunuz. Sanki bir bölme işlemi yapıyorsun. Bak sadece sanki bir bölme işlemi yapıyor gibi çizgiyi çekiyorsun ve kendine şu soruyu soruyorsun. 36'yı bölebilen en küçük asal sayımız nedir? 36'yı bölebilen en küçük asal sayımız nedir? Ne arkadaşım biliyorsun bunu şu an sen söyledin. 2 sayısına bölünür. 36'yı 2'ye bölüyorsun. Elde ettiğimiz sonucu 36'nın alt kısmına yazıyorsun. 36'yı 2'ye böldük. Ne sonuç elde ettik? 18. 18'i 36'nın altına yazıyorsun ve tekrar aynı soruyu soruyorsun kendine. Sorumuz ne? 18 sayısını bölebilen en küçük asal sayımız nedir? 18'i bölebilen en küçük asal sayımız 2. 2'ye bölüyorsun, elde edeceğimiz sonucumuz 9. 9'u bölebilen en küçük asal sayımız nedir arkadaşım? Bunu biliyorsun. Ne arkadaşım? 3. Hemen 3'e bölüyorsun. Burası 3 oluyor. 3'ü de 3'e böldüğümüz zaman buradaki değerimiz kaç oluyor? 1. Amacım şu arkadaşım. 36 ile başladığım bölme işlemi 1 olana kadar asal sayılara bölmeye devam ediyorsun. Buradaki amacımız mevcut bir sayımızın bütün asal sayı çarpanlarını veya bölenlerini bulabilmek ve bunları bulmak için de kullandığımız yöntem sayımızı bölebilen en küçük asal sayı nedir sorusunun cevabı arkadaşlar. 36 sayısını 1'e kadar getirdik ve asal çarpanları, asal bölenleri bulduk. Peki bunlar neye eşit? 36 eşittir. Bakın buradaki tüm asal sayıları 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 biçiminde yazabiliriz. Bunların çarpımı aslında bana 36'yı verecek. İstersen deneyelim. 2 çarpı 2 kaç oldu? 4. 3 çarpı 3 9. 4 çarpı 9'dan elde edeceğimiz sonucumuz kaç arkadaşım? 36. Yani kısacası sevgili dostum burada elde etmiş olduğumuz mantık ve yapıya baktığımız zaman Yapıyı değerlendirdiğimiz zaman elde edeceğimiz sonuç şu: mevcut bir sayımızı sanki bir bölme işlemi yapıyor gibi yanına bir çizgi çekiyorsun ve o sayımızı bölebilen asal sayıları bulup o asal sayıların çarpımının aynı zamanda bana asal çarpanlarına ayırdığım ilk sayıyı verdiğini bilmen gerekiyor. Bu yöntemin ismi asal çarpan algoritması veya diğer adıyla arkadaşım bölen listesi. Niye bölen listesi diyoruz? Zaten bir bölme işlemi yaptığımız için biz buna bölen listesi diyoruz. Peki her şey tamam hocam. Biz burada asal çarpanlarını ayırdık ama 36'nın asal çarpanları nedir sorusunun cevabı. Arkadaşlar bakın burada 2 var, 2 var, 3 var, 3 var. Hocam 36'nın asal çarpanları 2, 2, 3, 3 mü? Hayır arkadaşım. Sadece 36'nın asal çarpanı 2 ve 3'tür. Hocam 2 tane 2 var, 2 tane 3 var. Niye bir tane alıyorsun? Arkadaşım asal çarpanı dediğimiz olay sadece 2 ve 3'tür. 2'den isterse 100 tane olsun. 3'ten isterse 200 tane olsun. Sadece bir defa sayıyoruz ve diyoruz ki 36'nın 2 tane asal çarpanı var. Biri 2, diğeri 3. 2 ve 3 36'nın asal çarpanıdır. Olayımız bu. Peki bu yöntemi çok aşağıda zaten örnekler üzerinde bol bol anlatacağız, bol bol çözeceğiz. Bir de çarpan ağacı yöntemimiz var. Bundan bahsedelim. Çarpan ağacı dediğimiz olaysa arkadaşlar sanki bir soy ağacı gibi düşünün. En tepede dedeniz, en sonda siz. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. En küçüğe doğru gidiyoruz. Ve bu sıralamada bizim yaptığımız döngü sayılar içinde geçerli. Ne yapıyoruz? 36 sayısı en tepede. 36 sayısını bölebilen en küçük asal sayımız ne? 2'yi yazıyoruz buraya. 18 geldi buraya. Yani ayırdık. Bir dal şeklinde aşağı doğru indiriyoruz. Bir ağacın dalları gibi aşağı doğru indiriyoruz. Sonra ne diyoruz? 18'i bölebilen en küçük asal sayımız ne? 2. 2'yi yazdık buraya. Buraya gelen sayımız 9. 9'u bölebilen en küçük asal sayımız 3. Buraya geldi 3. Ne yapacaksın biliyor musun? Bak 3 çarpı 3 9. 9 çarpı 2 18. 2 çarpı 18 36. Aşağıdan yukarı doğru dallarımız gittiği zaman elde edeceğimiz sayı gene sayımızın kendisi olacaktır. Ama burada şunu sorgulamamız lazım arkadaşlar. Hocam böyle yaptık ama bu çarpan ağacında asal çarpanları nedir? Nasıl bulacağız dersek şuradaki bütün asalları aldığımız zaman zaten 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 değerini gene elde ediyoruz. 2'nin karesi 3'ün karesi biçiminde bu ifadeleri yazabiliriz. 36'nın asal çarpanları nedir dersek 2 ve 3 diyeceğiz. 2'den isterse 3 tane, isterse 4 tane olsun. Hiç önemli değil. Bir defa sayacağız. 3'ten de birden fazla olabilir. Hiç problem değil. Bir defa sayacağız. Bunları aman diyeyim unutma sevgili arkadaşım. Hazırsan örneklerimize geçelim. Emin ol örnekler kısmında daha iyi anlayacaksın. Şimdi bize demiş ki aşağıda verilen doğal sayıların asal çarpanlarını bulalım. Hadi bulalım. Soruyorsun kendine bak. Kendine sor hemen.
40'ı bölebilen en küçük asal sayımız nedir? 40'ı bölebilen en küçük asal sayımız 2. 40'ı 2'ye böldüğümüz zaman buradaki değerimiz 20. 20'yi bölebilen en küçük asal sayımız 2. 20'yi 2'ye bölüyorsun, sonucun 10. 10'u bölen en küçük asal sayımız 2. 10'u 2'ye böldüğümüz zaman 5. 5'i 5'e böldük 1. Amacımız 41 olana kadar, 40'taki sayımız 1 olana kadar asal sayılara bölmeye devam etmek. Ve ne diyeceğiz arkadaşlar? 40 sayısı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 değeri elde edilecek. 40 eşittir. Üslü biçimde yazabilirsin. 2'den 3 defa çarpılmış. 2 üzeri 3 çarpı 5 biçiminde yazabilirsin. 40'ın asal çarpanları nedir sorusunun cevabı 2 ve 5 olacaktır arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum. 2'den 3 tane ya da 7 tane ya da 8 tane olmasının bir önemi yok. Bir defa sayacaksın. 40'ın asal çarpanları 2 ve 5'tir. 75'e geliyorsun. 75'i bölebilen en küçük asal sayımız 3. 3'e böldüğümüz zaman sonucumuz kaç? 25. 25'i bölebilen en küçük asal sayımız kaç? 5. 5'e böldük 5. 5'i de 5'e böldük. Buradaki değerimiz 1. 75 eşittir 3 çarpı 5 çarpı 5 biçiminde yazabilirsin. Üslü biçimde de yazabilirsin bunu. 75 eşittir 3 çarpı 5'in karesi diyeceğiz biz burada. Ama istediği bizden ne? Asal çarpanlarını bulabilmek. 75'in asal çarpanları arkadaşlar 3 ve 5'tir. Bunu unutma. Bu da bizim için önemli bir bilgi. Devam ediyorum. Üçüncü örneğimiz 60 sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. Artık biraz olayı öğrendik. Pratikleşebiliriz. Biraz hızlanabiliriz. 60'ı 2'ye böldüğümüz zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç? 30. 30'u 2'ye böldüğümüz elde edeceğimiz değerimiz kaç? 15. 15'i 3'e böldük 5. 5'i 5'e böldük 1. 60'ın asal çarpanları ne? 2, 3 ve 5'tir arkadaşlar. Bu şekilde de 60'ın asal çarpanlarını bulmuş olduk. Hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Diğer sayfadaki örneklerimiz ile devam edeceğiz. Bakalım diğer sayfamız bize ne diyor? Bir sürü örneğimiz var arkadaşlar. Oradaki örneklerimizi çözüp olayımızı iyice pekiştirmemiz, iyice kavramamız gerekiyor. Hemen 48'in asal çarpanlarını bulalım. 2'ye bölüyoruz 24, 2'ye bölüyoruz 12, 2'ye bölüyoruz 6, 2'ye bölüyoruz 3, 3'e bölüyoruz 1. Asal çarpanları 2 ve 3'tür arkadaşlar. Şöyle virgül koymayalım. 2 ve 3 diyelim. 200'ü 2'ye bölüyoruz 100, 100'ü 2'ye bölüyoruz 50, 50'yi 2'ye bölüyoruz 25, 25'i 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. 200'ün asal çarpanları 2 ve 5. 2'den 1'den fazla olması, 5'in 1'den fazla olmasının bir önemi yok. Bir defa sayıyorsun. 200'ün asal çarpanları 2 ve 5'tir. 280. 2'ye böldüğümüz zaman 140, 2'ye bölüyoruz buradaki değerimiz 70, 2'ye bölüyoruz buradaki değerimiz 35, 5'e bölüyoruz 7, 7'ye bölüyoruz 1. Asal çarpanlarımız nedir? 2, 5 ve 7'dir arkadaşlar. Bu haliyle biz bölen listesini kullanarak Asal çarpanlarını ayırma yöntemini öğrendik. Peki geldik ikinci soruya. İkinci soru biraz yapı olarak farklı arkadaşım. Niye? Sana sayıyı vermemiş, asal çarpanlarını vermiş. Biz yukarıdan aşağı doğru inerken sayılarımızı ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Sayılarımızı bölüyorduk. Hocam aşağıdan yukarı doğru gideceğimiz zaman ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Nasıl çarpmamız lazım? Bak 1 ile 5'i çarpacaksın. D'nin değeri 5. 5 ile 3'ü çarpacaksın. C'nin değeri kaç? 15. 15 ile 2'yi çarpacaksın 30. 30 ile 2'yi çarpacaksın 60. A sayısını bulduk. Bu. Diyeceksin ki hocam zaten buradaki tüm değerlerin çarpımı bana A sayısını vermeyecek mi? Evet verecek. 2, 2, 3 ve 5'i çarptığınız zaman zaten 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 dediğiniz zaman elde edeceğimiz değerimiz 60 olacaktır ve A sayısını bu şekilde bulabilirsin. Ben sana B, C, D'yi de bulmayı niye öğrettim? Diğer örneklerimizde çünkü diğer harfleri de istiyor. Her zaman böyle ilk sayıyı istemeyebilir, rahat rahat çözemeyebilirsin. İkinci örneğimize yapacağımız yöntem yine aynı. 1 ile 7'yi çarpıyorum, burası 7. 7 ile 5'i çarpıyorum, burası 35. 35 ile 3'ü çarpıyorum, buradaki değerimiz 105. 105 ile 2'yi çarpıyorum, B'nin değeri 210. 210 ile 2'yi çarpıyorum, A'nın değeri 420. A'yı bulduk, D'yi bulduk, C'yi bulduk. Üçüncü örneğimiz yine aynısı sevgili arkadaşım. 1 ile 7'yi çarpıyorum, burası 7. 7 ile 3'ü çarpıyorum 21. 21 ile 2'yi çarpıyorum 42. 42 ile 2'yi çarpıyorum 84. 84 ile 2'yi çarpıyorum 168. A sayısını bana vermiş olacak sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de bilinmeyen harfleri bulabilirsin dedik ve geldik aşağıdaki diğer örneklerimize. Arkadaşım üçüncü örneğimiz oldukça değerli. Dördüncü örneğimiz de çok önemli bizim için ama üçüncü örneğimiz aslında LGS gelmeden önce TEOG sınavı varken TEOG sınavının vazgeçilmez sorularından biriydi. Hocam niye bu kadar önemli olduğunu söylüyorsunuz? Sorularımız artık biraz TEOG tarzına döndüğü için, kazanım odaklı döndüğü için bu soru kalıbı bizim için çok değerli arkadaşım, çok önemli. Hemen bir okuyalım sorumuzu. Aşağıda verilen sayılar asal çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre harflere karşılık gelen sayıları bulalım. Bakın 504 sayısını asal çarpanlarına ayırmış ve üstlerindeki değerlerin X, Y, Z olduğunu söylüyor. Bilmiyoruz, bize bunu bul diyor. Hadi bulalım. Nasıl bulacaksın sevgili arkadaşım? 504 sayısının yanına çizgiyi çekeceksin. Bölen listesi yöntemiyle beraber asal çarpanlarına ayıracaksın. 504'ü bölebilen en küçük asal sayımız 2. 2'ye bölüyoruz. 252 sonucunu elde ettik. Yine 2'ye bölünebilir. 2'ye böldüğümüz zaman 126 değerini elde ediyoruz. Tekrar 2'ye böldük. Sonucumuz 63. 3'e böldük değerimiz 21. 3'e böldük 7. 7'ye böldük 1. Arkadaşlar Buradaki tüm değerlerimizin çarpımı bana 504 sayısını verecek. O zaman biz bunları bir yazalım. 504 eşittir 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 7 diyoruz. Bunları bir üslü biçimde yazalım. 504 eşittir 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ün karesi çarpı 7 üzeri 1 diyebiliriz. Arkadaşlar zaten soruda 2 üzeri x, 3 üzeri y, 7 üzeri z ifadesi verilmişti. Buna göre x'in değeri 3, y'nin değeri 2, z'nin değeri 1'e eşit olacaktır sevgili arkadaşlar. Ve 504'ü asal çarpanlarına ayırdığımızda asal çarpanların en kuvvetlerini bu haliyle bulmuş olacağız. Aynı yöntem 288 için de geçerli. Çizgimizi çekiyoruz. Bölen listesi yöntemi ile beraber asal çarpanlarını ayıracağız. 2'ye bölüyoruz 144, 2'ye bölüyoruz 72, 2'ye bölüyoruz değerimiz 36, 2'ye bölüyoruz değerimiz 18, 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Buradaki tüm değerlerimizi yan yana çarptığımızda 288'e eşit olacak. Kaç tane 2 var? Direkt üslü olarak yazabilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 2 üzeri 5 çarpı 1, 2, 3 üzeri 2 diyebilirsin. Arkadaşlar bu 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b'ye eşitmiş. O zaman a'nın değeri 5, b'nin değeri 2 olacaktır ve bu haliyle biz a ve b değerlerini bulmuş olacağız. Dediğim gibi 3. soruyu önemli kılan şey TEOG zamanında karşımıza çok fazla bu tarz soru kalıplarının çıkıyor olmasıydı ve bu yöntem sayesinde de arkadaşlar olayımızı daha rahat bir şekilde kavramış olacaksın. Dördüncü soru. 120 sayısının pozitif tam bölen sayısını bulalım. Şimdi birçok arkadaşım diyecek ki ya hocam şimdi ben 120'yi yazarım. Peki böyle oklarımı çizerim, siz bize bir önceki derste bunu öğrettiniz. Tamam, 1 çarpı 120 derim, 2 çarpı 60 derim, işte böyle hepsini yazarım diyebilirsin. Hiçbir problem yok. Ama 120'de olduğu gibi diğer büyük sayılarımızda da pozitif tam bölen sayısını bulmak bazen zahmetli olabiliyor arkadaşlar. Yani büyük değerler çıkabiliyor. İşte 120 sayısının çok fazla çarpanı var. Peki pratik yöntemi var mı? Pratik yöntemi olduğu için bu soruyu ekledim zaten. 120 sayısını asal çarpanlarına bir ayır. Hemen bölen listesini çek. 2'ye bölüyorsun 60, 2'ye bölüyorsun 30, 2'ye bölüyorsun 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Bakın sevgili arkadaşlar 120 eşittir. Buradaki ifadelerimizi üslü biçimde yazalım. 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Tamam mıyız buraya kadar? Tamamız buraya kadar. Biz ne yaptık? 120'yi asal çarpanlarına ayırdık aslında. Farklı bir şey yapmadık ya. Bildiğin, hakim olduğun bir yöntem. Şimdi bundan sonraki kuralımız geliyor. Bundan sonraki kuralımız şu. Bundan sonraki kuralımız diyor ki eğer bir sayının pozitif tam bölen sayısını bulmak istiyorsan asal çarpanlarını ayırıyorsun. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra üslü biçimde yazdıktan sonra Üstlerindeki kuvvetin, yani buradaki 3'ün, 1'in, 1'in bir fazlasını alıyorsun. Yani 3'ü 1 arttır. 3'ü 1 arttırdığın zaman kaç oluyor arkadaşım? 3'ü 1 arttırıyorsun 4, 1'i 1 arttırıyorsun 2, 1'i 1 arttırıyorsun 2. Kuvvetlerini 1 arttırıyorsun. Kuvvetlerini arttırdığın değerleri kendi içerisinde çarptığın zaman pozitif tam bölen sayısını buluyorsun. Ya hocam bu pratik de yani diğeriyle gerçekten örtüşüyor mu derseniz evet arkadaşlar örtüşüyor. 120'nin 16 tane çarpanı var. Bir önceki dersimi izleyen arkadaşlarım zaten 120'nin çarpanlarını bulduğumu görmüştür uzun yöntemle. Çarpanlarını böyle teker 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 bulmak gerçekten bazen zaman alabilir. Pratik yöntemi budur. Eğer sayı değerimiz büyükse 500 olabilir, 240 olabilir, 480 olabilir, 720 olabilir, büyük bir sayı değeri vermiş ve pozitif tam bölen sayısı nedir derse asal çarpanlarını ayırıyorsun. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra o asal çarpanlarını üslü biçimde yazıp üslerinin değerini, kuvvetinin değerini birer arttırıp, bak 3'ü 1 arttırdık 4, 1'i 1 arttırdık 2, 1'i 1 arttırdık 2. Bu değerleri kendi içerisinde çarptığın zaman sana verdiği sonuç pozitif tam bölen sayısıdır sevgili arkadaşım. Bu yöntemi de bir yere kaydet. Önemli soru kalıplarımızdan biridir. Dedik, diğer sayfamıza geçtik. Bakalım diğer sayfamızdaki sorularımız bizlere neler soruyor, neler istiyor. Geldik 5. sorumuza. En sevdiğimiz, en pratik, en basit sorulardan biri. Arkadaşlar çarpan ağacı yöntemi ile belirtilmiş kutuları bulabilmek için aşağıdan yukarı doğru giderken değerleri çarpacaksın. 3 ile 5'i çarpıyorsun. Burası kaç? 15. 15 ile 2'yi çarpıyorsun. Burası 30. 30 ile 2'yi çarpıyorsun. 60. Hayırlı olsun. Mis. Tertemiz. Çok basit bir soru. Geldik buraya. 3 ile 5'i çarpıyorsun arkadaşım. 45. 45 ile 3'ü çarpıyorsun. Burası 135. 15'i bölebilen en küçük asal sayımız 3. 3 ve 5 olarak bu ifadelerimizde yazıp olayımızı bitirebiliriz. Gayet basit bir soru. Gayet kolay bir soru. Sizi yoracak, zorlayacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. 840 sayısının asal çarpanlarının toplamını bulalım diyor. Hemen 840 sayısını yazıyoruz. Bölen listesi yöntemini kullanarak çizgimizi indiriyoruz ve bölmeye başlıyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman 420, bir daha 2'ye bölebiliriz. 210, bir daha 2'ye bölüyoruz 105. 3'e böldüğümüz zaman elde edeceğimiz değerimiz 35, 5'e böldük 7, 7'ye böldük 1. 840 sayısının asal çarpanları ne? 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. Bana diyor ki bunları bir topla arkadaşım diyor. Hadi toplayalım. 7 ile 3'ü topladık 10, 5 ekledik 15, 2 eklediğimiz zaman 17 değerini elde etmiş olacağız sevgili arkadaşlar. 6. sorumuzun doğru cevabını bu haliyle verdikten sonra geldik bu dersimizin son sorusuna. 7. sorumuz ne diyor? Yanda verilen çarpan ağacına göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Hadi bulalım. 7 ile 5'i çarptığımız zaman C'nin değeri 35. 3 ile 5'i çarptığımız zaman B'nin değeri 15. 15 ile 35'i çarptığımız zaman A'nın değeri 525. Bu bulduğum değerleri yerine yazalım. 525 artı B'nin değeri kaçtı? 15. C'nin değeri kaçtı arkadaşım? Eksi 35. 525 ile 15'i topladığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz 540 eksi 35 dediğimiz zaman sonucumuz 505 olacaktır sevgili arkadaşlar. Ve 7. sorumuzun doğru cevabını bu haliyle vermiş olduk dedik. Kalemimizi bırakabildik. Evet, LGS 2025 tayfam, sizlerle beraber serimizin 3. bölümünü bugün itibariyle tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümümüzde EBOB kısmına geçeceğiz. Aman diyeyim, orayı kaçırmayın. Çok önemli bir kısım bizim için. Orayı da anlatıp böyle adım adım ilerlemeye devam edeceğiz. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Bir başka konu anlatımı ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca anlatır.